Rengarenk şahane Kasım'ın tam zamanı. DeLonghi Magnifica Plus tam otomatik kahve makinesi yirmi beş bin sekiz yüz doksan dokuz lira. Maksimum ve World Card'a peşin fiyatına dört taksit fırsatıyla. Sen de MediaMarkt'a gel, rengarenk şahane Kasım'a özel fiyatları kaçırma. MediaMarkt.
Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner, Bilyoner F C'yi sunar.
Bilyoner F C'de şimdi sıra Beşiktaş gündeminde değerli izleyenlerimiz. Sayın Hasan Arat'ın açıklamaları var. Beşiktaşların benim şahsi düşüncem sabırlı olması lazım. Geçen sezonki durumu unutmayıp bu sezonki durumu oradan değerlendirmeleri lazım. Sen ne dersin?
Abi ben e, yani genel olarak e, Giovanni Van Bronckhorst'tan kaynaklandığını düşünmüyorum problemin. E, öyle ifade edeyim. Çünkü bir şey yapmaya çalışsam, çok düşündüm mesela ben Beşiktaş'ın oyuncu grubu ve olabilecek kurgular üstüne. Hani biz de yorumculuk yapıyoruz. Sonuç olarak yapmaya çalışıyorum ben kendi adıma. Birçok maç izliyoruz. Birçok teknik direktörün hangi çözümleri bulduğunu da e, görüyorum. Yani en ideal kurguyu şu anki mevcut kadrodan yapsa bile hangi anlamda söylüyoruz bunu? Kanatsız Beşiktaş lafı üzerinden gidiyoruz. Yani yok çünkü Rashica haricinde Beşiktaş'ın elinde net bir kenar oyuncusu yok. Seni rakip sahaya sürükleyebilecek, bu oyun kurgusunda forvetleşebilecek, içeri koşu atacak, süratiyle böyle adam eksiltecek ve hatta senin geçiş oyunu çabuk yapabilecek.
Evet.
Diyelim ki diyorum mesela e, kanat oyuncusu yoksa Beşiktaş'ın üç beş iki.
üç beş iki.
Hadi üç beş iki olmadı. Diyelim ki üç beş iki Giovanni Van Bronckhorst'ta yok.
dört bir iki bir iki.
Baklava bir dört dört iki. Tamam. Kurduk. Oluyor da bu arada kadro. İşte Immobile, Semih.
Tabii.
Arkada Rafa Silva. Gedson Fernandes. Atıyorum Şerendur, Musrati. Dize, dizebiliyorsun oraya yani.
Evet. Zaten o dört bir iki bir iki oynayınca derin oyun kurucu gerekiyor.
Evet. Geri Şerendur,
Şeye çok uyuyor o.
Musrati.
Musrati'ye.
Musrati'ye de çok uyuyor tabii.
Musrati'ye diyor. Şen ama Musrati'ye özellikle çok uyuyor.
Musrati'ye net uyuyor.
Evet.
Uydu tam. Paulista, Uduokhai. Okey. Peki abi.
Birer kanat.
E kanat abi. Kanatlardan biri de peki.
Rashica sağ bek, Masuaku sol bek.
Peki Rashica'ya bir şey oldu.
Hmm.
Ne yapacaksın abi o zaman? Onur Bulut'la mı yapacaksın o? Yok yok misal. Masuaku.
Ben gideyim istersen programdan. Yani istemiyorsan beni açık açık söyle yani.
Hayır, anlatmaya çalıştığım şu abi. Yok ben burada Giovanni Van Bronckhorst'a getireceğim konuyu da o yüzden.
Yani gidebilirim.
İstemese Onana derdim.
<laughs>
<laughs> Ulan vay.
Daha tesirli.
Daha te...
Size dalga konusu olduk ya.
O, o, Onana, Onana Ford.
O oyuncuları böyle transfer edenler utansın, utansın. Utansın. Ondan da port.
<laughs> Şey.
Lanet olsun.
Veyahut da tamam abi sol kanat üzerine. Masuaku'ya bir şey oldu. Ne yaptın abi? Ne yapacaksın kurguda? İflas ediyorsun. Bak kurgunu bir daha
Umut Danış'ı geri çağırırsanız ben tamamen gidiyorum. Yani voleyden de gidiyorum.
daha yani çok
Vallahi.
Ya aynı muhabbeti şimdi sevgili söyle ne olur kestim, özür dilerim.
ha. Yok estağfurullah estağfurullah abi olur mu? Sen söyle, karşılıklı konuşuyoruz zaten.
Ya aynı muhabbeti ikili mücadelede yaptık da şimdi canı sıkılacak. Geçen seneki kad- geçen seneki puanla şey yapılıyor ya. Şuraya silmediysem eğer kadronun screenshot'ını almıştım. Geçen seneki kadrosu Beşiktaş'ın on ikinci haftada oynayan takımı saydım. Başına ağrılar girdi.
Girmez mi abi?
Yani saymayacağım yine ya Şimdi diyorlar ki insanlar sadece iki puanlık fark var diyorlar.
Saymasam bir daha olabilir mi? Bak ağrı kesici de yok.
iki puanlık farktan farklı. Yani geçen sezonda çok kötüydü Beşiktaş. Şimdi iyi dediğiniz ya da sabredin dediğiniz Beşiktaş iki puan daha fazla toplayabilmiş diyorlar.
E Galatasaraylıları niye o zaman kızdırdınız o kadar? Süper Kupa maçında son iki sezonun şampiyonluğu farklı yenince niye kızdırdınız? Bak yine galibiyet herkesin, mağlubiyet yine böyle öksüz ha. Yani o gün hepiniz kızdırdınız.
Yani haklı olarak tabii ki beş sıfır bir, birkaç sene,
Haklı olarak ezeli rekabet böyledir yani.
Herhalde canım.
Ha.
seksen sene önce mi ne olmuş gibi bir durum vardı.
Yani
Şimdi kalede Ersin var, sağ bek Onur. Geçen sene Antalya'ya üç iki bırak Burak onu da hesap.
hani iki puan hesabı yapıyorsan onu niye hesaplamadın o gün? Yani niye onun bir değeri yok mu ya?
Sol bek Zaynutdinov, stoperler Eric Bailly, Necip. Yani orta sahada Salih kardeşim iyi oyuncudur. Ona hep söylüyorum. Gedson Fernandes'in şey öncesi, Gio Van Bronckhorst önceki hali.
Ghost öncesi hali.
Tayfur Bingöl diğer orta saha oyuncusu.
Sayma gerisini. Gerisini sayma Allah rızası için.
Arkadaşlar gerisini yani şimdi bu bu
Lütfen. Kimin şarkısıydı? Pardon, sen bilirsin. Kahretsin,
Mısın?
aklımdasın ve, ve sen bunun
aklımdasın ve sen bunu.
Ve sen bunu, sen bunun farkındasın.
farkın, farkındasın.
İbrahim Erkal.
Erzurumlu.
İbrahim Erkal, İbrahim
İbrahim Erkal.
Evet, Erzurumlu.
Erkal.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Ee, <laughs> Erzurum maçlarında hala <laughs> söyleniyor.
Abi ama bu kadroya o şarkıyı söylersin.
Tamlaması biraz şey.
Kahretsin, aklımdasın ve sen bunu farkındasın ya. Bak oradaki felsefi altyapı çok iyi yani.
Evet. Ee, şimdi bu bu enkaz, Samet Hoca da Samet hocamız da söyledi.
Şimdi anladım ben.
Çürük oyuncular var dedi. Bu enkaz öyle bir transfer döneminde kalkmaz. Yani kalkabileceğine inanmak istiyor Beşiktaşlı arkadaşlar. beş sıfırda ilham verdi tabii ki. Başlangıçta ilham verdi. Takımın oynadığı önde presli futbolda ilham vardı ama futbol gerçekleri içerisinde hani şöyle bir tamlama var. Lig uzun maraton, zaten maraton uzundur. Lig bir maraton. Ya ilk on haftada bir şey yaparsınız, tutunursunuz. Rafa Silva makine gibi skor katkısı verir. Immobile ona yakın gol atar, okey. Ama şimdi biraz önce saydım. O kadroyu şekillendirirsin. O kadronun sürekli çıkma ihtimali o kadar az ki.
İdeal yok. Şu anlatmaya çalıştığım buydu zaten.
Yani herkesi biyonik adam o. Herkesi Torreira olması lazım. Bazı özel oyuncular var.
Yani hiç cezalı duruma düşülmeyecek.
Hiç sakatlık olmayacak, kimsenin adalesi çekmeyecek ve üç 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 kulvarda devam edeceksin ve öyle oynamak zorundasın.
Her maç, her maç yüzde sekseninle oynayacaksın. Hiçbir şey olmayacak bak yani. <laughs> Evet.
Çünkü yedeklerinin seviyesi bir anda şeyden ne derler Rafa Silva'dan hiç ummadığın bir alt seviyeye düşebiliyorsun. Alternatif, sen zaten idealdeki Masuaku'dan memnun değilken sol bek alternatifin ya da sağ bek alternatifin
Birkaç alt seviye düşün. Tabii. Yok abi. O yüzden Beşiktaş'ın
so, bunu görüp buna göre ya bu bu kadar büyük hayal kırıklığı olmamalıydı. Yani bunun bir de sabretsinler, inansınlar dememin nedeni ya sabır zaten kolay bir şey olsa, bunu beşinci kere söylüyorum herhalde. Bendeki şey seti bu kadar. Bu kadar övülen bir şey olmaz. Ne sabırlı adammış, ne sebatkar adam. Ya sabretmek zorundasınız arkadaşlar. Gordon Milne dede diyeceksiniz yine. üç sene üst üste şampiyon olurken ya da Alex Ferguson yirmi altı sene Manchester'da çalışırken evet aynen.
Dede, sol bek dede mi? Değil.
Ee, kolay olmadı.
Dortmund, Eskişehirspor.
Kolay olmadı.
Tabii.
Yani Alex Ferguson'ın iki sene Beşiktaş kazanamadan gitti.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Üçüncüsüne sabrettiği için efsane ortaya çıktı.
Tabii. Galata, Jupp Derwall Galatasaray'a Alman milli takımı teknik direktörü olarak geldi.
Takımın...
bin dokuz yüz seksen dört yılında Avrupa Şampiyonası'ndaki hayal kırıklığı sonrasında seksen yediye kadar şampiyon olamadı Jupp Derwall.
Tabii.
Ee,
Galatasaray zaten on dört yıl aradan sonra şampiyon oldu seksen yedide, öyle değil mi?
şampiyon oldu. Ama işte Jupp Derwall onun şeyinde gelmişti. on birinci senesinde gelmişti. on dört yıllık.
Tezahüratı hatırlıyor musun? O gün doğan çocuklar on dört yaşına geldi.
<laughs> Yani
Ama oldu abi, şampiyon, tezahürat bitti yani.
Ve o sezonun sonuna da o Rize'ye yenildikten sonra da Rize'ye puan
Evet.
evet.
kaybettikten sonra da şey basılmıştı yani.
Tesis.
Tesis basıldı.
Abdullah Avcı, Hakan Tecimer golleri.
Evet.
<laughs>
Ve daha sonra şöyle diyelim, Derwall'in yardımcısı Mustafa Denizli Türk futbol efsanesi oldu teknik direktörlükte ve Galatasaray'da Derwall'den sonra Şampiyon Kulüpler Kupası Neuchâtel'lerle
Tabii. Şampiyon yaptı tabii.
Yani böyle şeymiş gibi sanki ben hayatı çözmüş, futbol çözmüş, görünmekten de nefret ama ya arkadaş futbolun doğruları var ya.
başladı, Monaco'larla. Ya boş ver, anlamak isteyen anlar, boş ver, yorma kendini.
Evrensel doğruları var. Bunu uygulamaya çalışan, bu konuda görüş bildiren insanlara şey gibi.
Değmez. Bak, bak kardeşim, güzel bir şey söyleyeceğim sana. Gerçekten kendini üzüyorsun, ben de senin için üzülüyorum.
Yok, üzülmüyorum.
Bak kardeşim, benim görüş açım şu. Yani diyorlar, bak diyorum ki bak güzel.
Hayal kırıklığına uğruyorum. Halkımla ilgili, toplumla ilgili hayal kırıklığına.
Ya kurma, hayal kurma zaten. Sürekli uğruyorsan hayal kurma. Bak benim sana önerim nacizane şu. İzleyiciler siz de iyi dinleyin. Tamam. Ben çok isterdim Türkiye'de çalışan sınıf haklarını korusun, daha yüksek maaş alsın falan. İsteseydi alırdı. Benim istememle olmuyor. O yüzden ben istiyorum ya da istemiyorum bir şey fark etmiyor. Aynı şekilde Beşiktaş'la alakalı da benzer şekilde, tamam mı? Ben isterdim ki o senin dediklerini anlasınlar ama anlamıyorlar. Anlamak isteyene, istemeyene ısrarla bir şey anlatmayacaksın kardeşim. Herkes layık olduğunu yaşar. Bitti. Bu kadar basit bir şey.
Bunu da bir şarkı sözüyle bağlayalım.
Kendini yorma.
Herkes kendi kaderini <laughs>
Hayır yorma kendini. Bak şey daha büyük sorundur. Bak ben sana söyleyeyim. Daha büyük sorun nedir biliyor musun? O mesela Soma faciasında facia olmuş adamcağız e, ambulansta diyor ki çizmelerimi çıkartayım mı kirlenmesin diyor.
boklarımla
Tabii. Anladın mı? Yani o hakikaten çok yürek burkandır ama yapacak bir şey yok.
çok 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 acayip tüylerim diken diken oldu yine.
Ya ama üzülme abi. Bu kadar üzülmeye değmez.
Ona yani
Ben seni çok seviyorum. Üzülme. Ya anlamayana da anlatma.
ya
Boş ver abi. Ya bir de şey de bak bir şey söyleyeceğim sana. Kardeşim Van Bronckhorst gönderilsin mi diye post açıp o kadar ilgi görüyorsa adam açar. Bu kadar basit. Elon Musk dünyasında yaşıyoruz. Trump dünyasında yaşıyoruz. Anladın mı? Etik metik boşa arama.
Daha tersten şöyle ki yok yok.
Anlatıyorsunuz, haklısınız ama anlamadıkları için üzülmeyin diyorum yani.
Yok.
Hayal kırıklığına uğramayın.
Mesele şu abi. Mesela Giovanni Van Bronckhorst gönderilsin mi postunu açan kişi üzerinden konuşacağım. Kim olduğunu bilmiyorum, önemli değil.
Ya adamın hiçbir hatası yok. O satıyor ülkede.
Yok yok. Yok yok. Açtı. Asıl acı verici olan şu. Yani demek ki kadrosunun çok iyi olduğuna ama Giovanni Van Bronckhorst'un oynatamadığına inanması problem abi. Esas problem burada başlıyor. Yani biz ülke olarak şimdi eğitimden de başlayan, biz muhakemeyi çıkarttığımız için hayatımızdan, eğitim hayatımızdan bize sorgulama, muhakeme öğretilirdi. Yani karşılaştırma yapardık, ne nasıl olur diye bunların hepsini öğrenirdik. Yani benim çok garibime bir giden vatandaşlık dersinden bile ben çok şey öğrenmişimdir zamanında. Şimdi yok bunların hiçbirisi.
Yok ki öyle bir ders işte.
İşte bak işte o olmadığı için böyle abi, bak olmadığı için böyle.
Boş ver.
O yüzden e,
Metin Ergin, vatandaşlık hocam. Saygıyla selamlıyorum. Programları da arada izliyor. Tarih öğretmeni en başta vatandaşlığa gelir bir senin.
benim de Dursun Tutar hocam da benim. Evet. Benim co- coğrafyacı Dursun Tutar hocaydı bizimki de.
Yaşıyor mu? Allah uzun ömür versin. İnşallah yaşıyordur.
Dursun, ya Dursun Hoca'yı bir dakika dur bakayım. Dursun Hoca'yı kaybettik galiba yani, evet.
İnşallah yaşıyordur. Öyle mi? O zaman Allah rahmet eylesin.
Evet. Evet. Yani öğrenirdik abi, muhakeme, muhakeme yapmayı
Şuna bağlayacağım. Bak.
O, onun sözü bağlanıyordu.
öğrenirdik.
Onun yarıda kaldı Ilgaz'ınki.
Ha. Yok yok önemli değil abi.
Hayır, işte üz- üzülüyorsunuz. Ben de sizin böyle üzülmenize üzülüyorum. Boşuna değer veriyorsunuz. Gereğinden fazla değer veriyorsunuz. Anlamak istemeyen, boş ver abi ya.
Abi veriyorsun. Çünkü çünkü işimiz bu abi. İşimize değer vererek bunları anlatıyoruz abi.
Tamam ama tam tamam babacığım, işi sevmenizi ben çok seviyorum.
Tabii tabii. Ha.
Siz de programda bayılıyorum zaten.
Sen de seviyorsun ama
Ben insan olarak üzülmenize üzülüyorum.
yapacak bir şey yok abi. Üzülme, <laughs> üzül, üzülmek kaderdeyse yapacak bir şey yok yani.
Değmez üzülme. Bırakın onlar üzülsün. Bak şimdi onlara çok üzüleceği gerçekleri anlatacağım. Fikret Orman sevebilirsiniz. Başkan olarak aşırı başarılı bulabilirsiniz. Geri dönsün isterseniz saygı duyuyorum. Yalnız bu kongre üyeleri seçecek ya, içine sindiriyorsa o bütün o Fikret Orman paralar nerede? O balıkçıda işlenen lanet olası cinayet, tamam mı abi?
Cina maalesef.
Çok üzücü şeyler bunlar.
Çok.
Bir Beşiktaş yöneticisi orada kurşunlanarak öldürüldü. Ben daha önce tanımıyordum. Fikret Orman yönetiminde tanıdım. Ben Fikret Orman falan bu işte kötüdür falan demiyorum. Sadece olayın aydınlatılmasını istiyorum. Onun da bir işte çocuğu var, eşi var, ailesi var. Ne oldu abi? Beşiktaş'la en ufak ilgisi varsa ben bunu bilmek istiyorum. Beşiktaş'la ilgisi yoksa eyvallah. Onu da böyle ailesini bilmek hakkıdır. Fikret Orman'la ilgili benim negatif pozitif, bak bir daha söylüyorum. Süleyman Seba'dan sonraki en başarılı Beşiktaş başkanıydı. Sonra da en başarısız Beşiktaş başkanı oldu. Ya bunun ikisini birden başardı. Yani tam siyah ve beyaz bir kariyer Beşiktaş başkanı. İlk döneminde Ahmet Nur Çebi ile beraber yaparken gerçekten çok başarılıydı. Ha, sonra Ahmet Nur Çebi'nin başkanlığı başarılı mı oldu? Hayır. O da ilk sezon çok başarılı, sonra berbat. Bu bıraktığı kadro o yani. O zaman diyorum ki bu kavga Beşiktaş'a çok zarar verdi. Yeter artık diyorum. Ben şunu da söylemek istiyorum. Sürekli yönetim değiştirerek de ben Beşiktaş'ın düzeldiğini görmedim. Ha uzun başarısız yönetimlerin bazıları çok uzun devam etti. Başarısız Hasan Arat yönetimi, Hasan Arat eşittir Fikret Orman eşittir Ahmet Nur Çebi eşittir başarısız başarısızdır. Ben geçen sezona göre aldıkları enkaza göre bir, Hüseyin Yücel meselesi çok tartışılıyor. Ben de diyorum ki kardeşim en azından bütün şu transferlerde iki tane oyuncu var. Uzun zamandır sende şöyle iki oyuncu yoktu. Tabii ki Rafa Silva, tabii ki Gabriel. Sen sezon başı Rafa Silva ile büyük heyecan yarattın değil mi? Ben şeyi çok benzetiyorum abi. Maradona'nın Barcelona'ya gelişine çok benzetiyorum. Ya böyle şampiyonluk falan yok yani o dönem. Hani hanım dünya transfer rekoruydu. Beşiktaş da bayağı iyi maaş ödüyor Rafa'ya.
Tabii.
Maradona ne veriyorsa Barcelona'ya, Rafa da Beşiktaş onu veriyor. Ama Napoli'ye verdiğini veremiyor, Rafa'nın Benfica'ya verdiğini veremiyor. Rafa Beşiktaş'a. Neden? En fazla takımın kadar iyisin.
Etrafında.
Bunu atmaya çalışıyorum. Aradaki Mario transferinin çok verimsiz olması.
Bütün bunları çarenin şu anda tek çarenin Giovanni Van Bronckhorst'ta gidip toptan anlayan kişilerin, başta Feyyaz Uçar, hocam kanatsız kartal olmaz. Biz sana alacağız. Zaten kanatsız kartalı bırak, kanatsız bir güvercin de olmaz. Kanatsız dördüncü hiç olmaz. Hani belki tek kanadı olmayan güvercine bakarız, su veririz, yaşatırız da kanatsız dördüncü oynanmaz. Yok senin. Rashica da kanat forvet olsa da öbür taraftaki oyuncu takır takır böyle çalım atıp adam eksilten birisi olmadığı için Rashica'nın da eksiği üçüncü alana gelince çalım atamaması, rakip geçememesi. O aynı böyle Hilbert gibi. O yüzden Hilbert örneğindeki gibi Beşiktaş'ın orta vadede, uzun vadede çok iyi bir sağ beki olacak. Yıllarca taşıyacak takımı. O oyuncu da böyle Rashica. Artık hoca üç dört iki bir mi yapar? üç dört bir iki mi yapar ki bunları saydın çok da güzel. Semih, Rafa Silva, Immobile. İkisini ileri atıyorsun, birini arkaya atıyorsun Rafa'yı.
Tabii.
Immobile yok mu? Immobile, Muçi, pardon Immobile yok. Muçi, Rafa Silva, Semih. İster iki bir yap, ister bir iki yap. Muçi on, iki santrafor gibi, iki forvet gibi Semih'le Rafa'yı da serbest forvet oynat. Çok verimli olur.
Tabii.
Tek kanat Masuaku. Mecbursun. Ben de beğenmiyorum. Savunması falan o son maçtaki Başakşehir maçı yetmez. Ama elde bir tek o var. Hani bizim mesela Sinan abi de diyor. Masuaku'yu hemen göndermeli lazım hocam. Ya tamam da hiç kimse yok. Sağ tarafta Rashica, Svensson stopere geçer. İstersen o dörtlüyü oynarsın. Bu sefer yine ama böyle Rashica'yı sağ bek yapman gerekir. O zaman böyle Svensson'u kesmek zorunda kalabilirsin. Niye? Dörtlüde Gabriel, Felix veya işte Emirhan. Svensson'a yer kalmıyor. Svensson iyi oynuyor. Svensson şu, şu aralar işte Emeğin söylediği, bak çok iyi oyuncu olmayabilir. Kesinlikle değil. Ama şu anda o böyle takımı emeğiyle böyle ayakta tutan adamlardan.
Ya geçen sezon devre arasında gerçi Musrati de
Bir de böyle Svensson olmayınca oynayanı gördünüz.
gelen
Allah bir daha göstermesin ya Rabbim yani. Anlatabiliyor muyum? Bir daha göstermesin. Yazdıysa bozsun bir daha. Benim benim sinirlendiğim o. Sen eğer böyle yani o burada Norveçli adamın verdiği mücadeleyi de veremiyorsan e git abi Beşiktaş'tan. Bana huzur ver kardeşim. Biz sana para verdik, karşında bari huzur. Huzur hakkımı kullanmak istiyorum. Üçlü oynatırsın, Svensson sağ stoper gibi. Hücuma da katılır işte. Stoperden biri katılıyor ya. Felix Uduokhai zaten yatkın o oyuna. Emirhan da aynı şekilde. Sol stoper. Ortada şefin Gabriel. Orta sahada kullanacağın merkezde bir sürü oyuncun var. Derin oyun kuruculuğu oynayacaksan Musrati'yi oynatacaksın. Yeter ki Musrati'nin paslar iki kişilik hadise. Musrati'nin attığı pası alabilecek, koşacak oyuncu olsun. Yok ki şu anda. Mesela atıyor. İşte mesela Muçi kanatta oynarken o topu ne güzel indirdi değil mi ayağıyla? Ama alıp önüne atıp gidemedi. Yani kanat forvet değil. Kanat forvet oynamayı bilmiyor dediğim o. Semih de orada verimli olmuyor. Rashica da bir yere kadar oluyor. Oyun böyle kabızlaşıyor kanatlardan ilerliyor. Rafa Silva'yı o zaman kanada almak zorunda kalıyor. Çünkü böyle kanattan topu alıp sürükleyebilen, adam geçebilen tek oyuncu yine Rafa Silva.
Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner, Bilyoner F C'yi sundu.